Üniversite T V ekranlarından merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu INNOUT Marketing C E O'su Eda Güzelcik bizlerle. Eda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Sizi gördük, çok daha iyi oldu.
Ben de burada olmaktan çok mutluyum.
<laughs> Çok sağ olun. Umarım firmanın ismini net söylemişimdir.
Doğru, In and Out Marketing.
<laughs> Ne demek INNOUT?
Ee, hemen anlatayım.
Önce onun sonra size e, sorularım olacak.
<laughs> Tamam.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Herkes ilk bunu soruyor aslında. Şöyle, e, biz, e, ben senelerdir e, doksan beş yılından beri e, reklam sektörünün içerisindeyim. Ve son dönemde e, her, her dönemde çalıştım. Yani her e, müşteri tarafında çalıştım, ajans tarafında çalıştım, P R şirketinde çalıştım. Son dönemde müşteri tarafında çalışırken e, pazarlamadaki açığı fark ettim. Şöyle ki e, ajanslar çok bölündü. Hizmet veren şirketler çok bölündü. E, web için görüştüğünüz ajans ayrı, e, content için görüştüğünüz ayrı, sosyal medya için, satın alma için, normal kreatif için.
Evet.
Dedim ki bu böyle olmayacak. Hepsini takip etmekten günlük üç yüz altmış derece marketingi kaçırıyorsunuz. Asıl hedeften şaşıyorsunuz. Ben dedim öyle bir şirket kurayım ki ajans da olmayayım. Ben bir pazarlama departmanı olayım. İçeride ve dışarıda hizmet verebileyim şirkete. Lego gibi de eklenebileyim. E, o yüzden In and Out içeride ve dışarıda pazarlama departmanı. Ama ortadaki N'mizin bir özelliği var. E, yüzüğümdeki gibi benim, ben beş sene önce annemi kaybettim. Ortadaki N de aslında And'in N'si de Neşe'nin N'si, annemin adı.
Annenize de buradan e, rahmetler diliyoruz.
Evet.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biraz tersten başladık ama öncelikle sizi tanıyalım mı <laughs> Eda Hanım?
Evet. <laughs> Tabii ki benim her işim ters gider. <laughs>
Ee, yok, demek ki böyle olması gerekiyordu, öyle diyelim.
Evet. Akışına bıraktık. Şöyle, e, reklamcılığın böyle fakslarla çekildiği, rezervasyonların böyle üç yüzer beş yüzer sayfa fakslarla çekildiği bir e, dinozor döneminden geliyorum. doksan beş yılında başladım çalışmaya. İstanbul Üniversitesi e, Halkla İlişkiler Reklamcılık mezunuyum. E, sonra e, gece eğitimi yazmıştım. O dönem böyle hoşuma gitmişti, hani gece okula gitmek falan.
Evet.
E, gündüz çalışmaya başladım. E, ajanslarda stajla başladım. E, çok büyük ajanslarda çalıştım. Daha sonra medya satın alma ve stratejinin bana daha uygun olduğunu gördüm. Kreatiften daha çok ya da müşteri yönetiminden daha çok strateji, kafam hep öyle çalışırdı benim. E, hep böyle bir stratejiyle düşünürdüm. Özel hayatımda değil. <laughs> e, sonra e, senelerce e, hatta en son e, büyük ajanslardan, büyük medya satın alma ajanslarından birinde G M Y olarak e, çalışıyordum.
Daha sonra bir e, hastalık geçirdim. Ara vermek zorunda kaldım. O dönemde tam böyle sosyal medyanın cafcaflı olduğu, hostinglerin ortaya çıktığı, davetlerin öne çıktığı, yani e, geleneksel pazarlamadan birazcık dijitale dönmeye başladığı ve müşterinin daha kolay ikna olduğu bir dönemde.
Evet.
Bana hosting teklifleri gelmeye başladı çevremden ve yaptığım işten dolayı. Onları falan yaparken e, yurt dışından bir Amerikan televizyonu, Türkiye'de böyle kadın odaklı global bir televizyon, Türkiye'de lansman yapacaktı. Pazarlama direktörlüğünü yapmaya başladım. O dönemde de işte bütün ajansları yönetmenin ne kadar zor olduğunu ve günlük kendi işimin sadece buna döndüğünü gördüm. Yani pazarlama adına hiçbir şey yapamadığımı, sadece insan yönettiğimi gördüm.
Evet.
E, o da beni çok canımı sıktı. Yani bu, bunu insanlar için, benim gibi insanlar için daha kolay bir yönteme çekmek istedim. Ortaya In and Out Marketing çıktı. Ee, biz e, biraz önce de söylediğim gibi içeride ve dışarıda müşteriye Lego gibi eklenebilen, içeride ve dışarıda hizmet verebilen bir pazarlama departmanıyız aslında.
Evet.
E, reklam çekiminizden logo yapımınıza, e, yıllık marketing planınızdan, stratejinizden, medya satın almanıza, influencerlarınızdan sosyal medyanıza kadar her şeyi yapabiliyoruz.
Bayağı geniş çaplı bir e, alan, evet.
Evet, lansman eventlerini yapabiliyoruz, hediye gönderimlerini yapabiliyoruz. Ee, Büyük firmalarla da çalışıyoruz. Mesela hani burada söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama Microsoft vendor'ıyız. Yani üç senelik, dört senelik olup da globalde Microsoft'a hizmet verebilen, daha doğrusu global bir markaya hizmet verebilen nadir şirketlerden biriyiz güvendikleri.
Evet.
E, Bu da bizi biz gurur duyuyoruz. Ben de onun dışında da e, normalde çok sosyal, <laughs> e, komik olduğunu düşünen e, ve hani yaptığı işten keyif alan bir insanım. Hani bir söz vardır ya, eğer işinizi seviyorsanız aslında bir gün bile çalışmamış sayılırsınız diye. Bence ben hiç çalışmadım çünkü işimi çok seviyorum. Çok severek gidiyorum.
Ne kadar güzel. Bunu duyuyor olmak gerçekten e, günümüzde çok az duyuyoruz bu kelimeyi.
Evet.
E, zaruri bir şekilde hani e, itici güçle gitmek vardır ya.
Evet, hiç öyle, yani benim de öyle gittiğim oldu. Sabah dörtlere beşlere kadar mesai yaptığım oldu. Hatta hiç unutmam, bir gün sabah dokuz yirmi beşte giriyorum şirketten. Sabah beş buçukta falan çıkmışım ve o bir hafta öyle çıkmışım. Bir şirkette çalışıyordum G M Y olarak. E, pa- patron gördü. Dedi ki ne, saat kaç? Dedim ki dokuz yirmi beş ama ben sabah beş buçukta çıktım. Dedi ki o zamanlar böyle çok ünlü bir telekomünikasyon firmasının e, medya satın almasını yapıyordum. altıda brief gelmiş zaten akşam. Yani ikinci shift <laughs> altıda başlamış. Dedi ki işini doğru yapan insan altıda işini bitirir çıkar dedi bana. Hiç unutmuyorum yani çok böyle ders oldu bana. Siz kendinizden veriyorsunuz, yapıyorsunuz ama hani e, programlamak da çok önemli kendinizi.
Evet.
Gerçi ben brief'i geç almıştım.
Ondan sonra çok çalıştığım, çok mesai harcadığım, kolumda tenisçi hastalığının bile bilgisayardan olduğu, bir dönem yüz yirmi dokuz kiloya kadar çıktığım, obeziteye varan, e, şeyleri oldu mesleğimin bana.
Rahatsızlığı, evet.
Ama bir gün bile, e, keyif almadan yapmadım. Başarıya döndükçe keyif aldım aslında.
Şimdi tam da bunu soracaktım. Yani bu kadar aaa, anlatımdan sonra hani başarı sizin için ne demektir sorusu biraz hafif kalacak ama.
Şimdi ben evin küçük kızıyım. Ee, hiçbir zaman büyümeyen, kırk altı yaşındayım ama hala büyüdüğüme inanmıyorlar. Ee, ve ablam rektör, e, rektörlük yaptı bir dönem. E, iletişim profesörü, hani ben böyle bir şeyle e, büyüdüm. Dolayısıyla da başarı benim için hep çok önemli oldu.
Evet.
Bambaşka bir alanda başarı. Biz ikimiz de iletişimciyiz, ailece iletişimciyiz ama e, o alanda başarı benim için çok önemli oldu. Çünkü aileme sürekli hani ben de varım, ben de büyüdüm demek durumunda kaldım. Şimdi de e, çok keyifli e, ofisi görüyoruz şu anda. Çok keyifli bir ofis yarattık. Çok keyifli bir çalışma ortamı yarattık ve kendime söz vermiştim o patronlardan olmayacağım diye. Ofiste altı tane çalışma arkadaşımız var. E, hepsi de ofise aynen benim gibi e, çok keyifle ve böyle hani uçarak geliyorlar aslında. E, benim için de başarı aslında onların mutluluğu ve e, aslında yani herkes için başarı paradır ama parasız tabii ki olmaz ama para kazanmaktan çok ya Eda bunu çok güzel yapmış ya da In and Out'un adını başka yerden duymak, birilerinin beni araması, e, müşterinin bana gelmesi, bizim müşteri aramamamız, müşterinin bize gelmesi ve bizim seçiyor olmamız, e, oraya gelebilmek benim için en büyük başarı.
Evet. Ne kadar güzel. Hani hem sizin aslında bir yılgınlık olmamış, bilakis pozitif anlamda da katkı olmuş.
Hı hı.
Kendiniz de işveren olduktan sonra çalışanlarınız da o keyifle gelmiş ya. Hani bazı bakış açıları da var. Ben zamanında çok çektim. Hani bir işveren bakış açısı biraz daha sert olabiliyor ya sizin yaşadığınız gibi.
Aa, hiç.
En azından siz yaşatmamışsınız.
Ya şöyle, e, benim hayatta bir mottom var.
Bu çok önemli.
E, ben herkesi, herkese e, sevilmek istediğim gibi seviyorum. E, bu her şeyde, ilişkide de böyle, işte de böyle, patron olarak da böyle, evlat olarak da böyle.
Evet.
Dolayısıyla onları ben o kadar iyi anlıyorum ki hele ki yeni jenerasyon, neden, mesela Covid'den sonra şöyle zorluklarımız oluyor bizim. Neden işe geliyorum diyor. Neden evden çalışmıyorum diyor. Biz eskiden dokuz yirmi beşte girdiğimizde fırça yiyorduk yani. Hani ya da altıdan önce çıkarken mutlaka bir yöneticimize sorardık. Şimdi öyle değil.
Evet.
Eda Hanım ben işte bugün gelmesem olur mu? Hiç keyfim yok. İşte ofisin enerjisini bozmuyorum. Aman aman diyorum gelme. Evden çalış.
E çok da dürüstçe bir şey aslında. Hani ofisin enerjisini bozmuyor.
Benim zaten
Samimiyete inanmak diye bir şey var burada.
işte benim herkesi işe alırken söz verdirdiğim tek şey var.
Yalan yok ya da oynamak yok.
Ne kadar güzel.
Çünkü ben sizden çok ilerideyim. Hani ben artık kulağınızla oynamanızdan, burun hareketlerinizden sizi anlıyorum. E, yapmayın, yalana alışmayın, bana dürüst davranın. Ben zaten çok anlayışlı bir insanım. Ve dediğim gibi kendime nasıl davranılmasını istiyorsam onlara da öyle davranıyorum. Onlar da beni çok seviyorlar bildiğim kadarıyla.
Ne kadar güzel. Yani suistimal olmadığı sürece zaten doğruluk, e, doğruluğun açamayacağı bir kapı yok.
Aynen. Aynen öyle.
Kesinlikle. Umarım herkes sizin gibi iyi bir işveren olur ve çalışanlar da gönül rahatlığıyla <laughs> yani daha iyileri çalışanlarla karşılaşırsınız umarım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Olmaya çalışıyorum. Olmaya çalışıyorum.
Şimdi bir iş, iş insanısınız nihayetinde ve kadın olarak sektörel anlamda, yaşamsal anlamda çok ayrımcı bir dil kullanmak istemiyorum ama kadınlar maalesef e, hakikaten ayakta kalabilme mücadelesi verecek duruma geliyor neredeyse.
Hı hı. Maalesef, maalesef. Maalesef, maalesef.
E, bunu söylemekten ben imtina ediyorum. Ya, daha doğrusu e, hicap duyuyorum. Neden bir kadın üzerine bu kadar konuşulsun diye. Niye bir erkekte işin zorlukları sorulmaz da kadına e, işin zorlukları sorulur?
Kadına sorulur.
Ve ben bunu sormadan da geçemeyeceğim. Çünkü sektörel anlamda inanılmaz anlamda e, doksanlı yıllardan bu yana bir donanımınız var. E, ve gayet de net bir şekilde hem sorunlarla hem çözümlerle karşılaşmışsınız. Özellikle kadın olarak yaşamış olduğunuz e, zorluklar var mı?
Var. Yani şöyle, bir kere tahsilatlar da oluyor bazen. Ama ondan önce bir kadın olarak gerçekten işi bildiğinize inandırmakta zorlanıyordunuz. Şimdi şimdi biraz daha e, rahatladık aslında.
Evet.
Çünkü e, Woman Empowerment dünyada yayılan bir şey ve kadınlar birbirine de yardım etmeye başladı. Aslında e, şey olmak istemem ama kadının en büyük düşmanı da kadındı.
Şimdi tam içimden o geçiyordu. Cümleniz bittikten sonra söyleyecektim. Maalesef çelmeyi takan e, ilk hemcinslerimiz oluyor.
Maalesef. Maalesef. Ben yaşadım bunu.
Evet.
Yani e, en büyük e, müşterilerimden biri aranıp işte senin ajansın iş yapmıyor galiba falan diye de yakinen tanıdığım birinin beni şikayet etmişliği var. Allah'tan hani hem müşterim hem arkadaşım çok güzel cevabını vermiş ama e, arkadan dönen çok büyük dolaplar vardı. Biz hem kadınlarla hem erkeklerle uğraşıyorduk.
Evet.
Erkeklere kendimizi inandırmakla, e, kadınlarla da o çelmeyi atlamakla meşguldük.
Kesinlikle.
Fakat şimdi son birkaç senedir e, Amerika'da başlayan e, kadın gücü, Woman Empowerment denen bir akım var. Orada bütün kadınlar birbirlerine artık yardım ediyor. İş kadınları birleşiyor.
Ne kadar güzel.
Yani hani eskiden böyle localar vardı, şeyler vardı. Kadın kadınla iş yapmaya dikkat ediyor. Kadın kadın. Bir kere zaten e, özellikle pandemi döneminden sonra tek başına kazanmanız mümkün değil. Birleşmek zorundasınız.
Evet.
Ve şimdi artık e, yani akıllı kadınlar diyeyim en azından e, birbirlerine yardım ediyorlar.
Kesinlikle.
E, o yüzden de o zorlukları aşmaya başladık. Ama gerçekten bir dönem çok zorluk çektik.
Evet. Şimdi kendi aralarında da Erkeklerin kadınları yapamaz diye bir küçümseme tavrıyla manipüle ediyorken kadınlar da e, aşağı çekmek için, hani başarısını kıskandığı için yapıyor.
Evet. Aynen öyle.
E, tabii sizin de gözlemleriniz doğrultusunda biraz daha azaldığını söylüyorsunuz. Evet, e, eskisi gibi değil, kadın kadın dayanışması çok daha e, popüler olmaya başladı.
Bir de sözünüzü kestim. Ülkede çalışan kadın sayısı çok arttı ve başarılı kadın sayısı çok arttı. Biraz önce de söyledim işte, keza benim ablam rektör, hani beş altı kadın rektörden bir tanesi. Profesörler çoğaldı. E, iş hayatında kadınlar çok öne çıkmaya başladı.
Evet.
Eskiden aile şirketlerinde pazarlama <laughs> departmanlarının başına koyuyorlardı kadınları. Pazarlamaya hiç önem vermiyorlardı. Ama şimdi görüyoruz yani hani Güler Sabancı, e, diğerleri.
Ya, kesinlikle.
Hani çok başarılı, kendi alanında çok başarılı kadınlar var. Ben kendileriyle gurur duyuyorum. İnşallah bir gün ben de onlardan <laughs> biri olabilirim.
Kesinlikle şu anda öylesinizdir diye zaten de görüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki biraz da çalışmalarınızdan bahsedelim. Hani evet, ilk başta genel olarak bahsettiniz ama aslında öncelikle şunu sorayım.
Hı hı.
Fırsatı, daha doğrusu pandemi döneminde dünya genelinde ve ülkemizde ciddi anlamda sıkıntılar yaşadık. Yani yaşamayan hiç kimse kalmadı.
Hı hı.
Bu zor durumu fırsata çevirmek diye bir durumla karşılaşıldı aslında. Aklını kullanabilen, akıllı kadınlar birleşmesiyle aklını kullananlar oldu.
Evet.
Sizin burada e, özellikle vurguladığınız e, gelenekçi, e, geleneksel pazarlamayla dijital pazarlamayı birleştirme diye bir durum var.
Geleneksel pazarlama. Hı hı. Evet.
Bunu ben sizden duymak istiyorum.
Tabii ki. Şöyle, e, pandemi döneminde, daha doğrusu pandemiden önce biliyorsunuz kriz vardı. Şu anda da kriz var. Krizlerde ilk kesilen bütçeler pazarlama bütçeleri olur. Halbuki pazarlamaya e, dayanmanız lazım ki, o bütçeyi arttırmanız lazım ki e, savaşlarda da ilk kesilen reklamlar olur.
Evet.
Yapmayın. Hep söylüyoruz. Pazarlamaya devam edin ki size akarınız gelsin. Yani size e, nakit akışınız devam etsin.
Tabii ki, tabii.
Ama insanlar önce pazar, yani şimdi artık biz onun önemini müşterilerimize anlattık. Hiçbir şekilde kesmiyorlar. E, Covid döneminde de e, müşterilerin çoğu durdu. Biz onlara da bunu önerdik. Tam o dönemde aslında pazarlamanın, yani şimdi biz pazarlama yapıyoruz, başkalarına e, strateji belirliyoruz ama kendi şirketimizi de stratejik bir konuma koyduk. Yani baktık ki Türkiye'de e, geleneksel pazarlama yapan şirket çok, dijital pazarlama yapan şirket çok ama bu ikisini birleştiren yok. O da bizim için fırsattı. Ben krizde iki şirket kurdum. Ee, evet, biri tekstil, diğeri pazarlama.
Ne kadar güzel.
Ee, kendi markam var. Ee, bunları kurarken yani kendi babam bile, o da gelenekselcidir, bana dedi ki ne yapıyorsun? Dedim ki karışmayın, ben yapacağım. Gerçekten krizi fırsata çevirmek diye bir şey var. Eğer o krizden çıkarsanız Ve eğer yeterince e, düzgün yapabildiyseniz planınızı başarıya ulaşıyorsunuz. Çünkü o dönemde kimse cesaret edemiyor ve yol sizin için aslında açık oluyor.
Evet. Evet.
Otobanda soldan gitmek gibi bir şey.
Evet, aslında alanınızda tek yürüyen, e, kişi olarak bir rakip de söz konusu değil.
Evet.
Kimse cesaret edemiyor.
Evet, biz orada kendimize yer açtık. Çünkü büyük, şimdi biz ajansız deseydik büyük ajanslara hakaret olurdu. Ne kreatif işler var, ne kreatif ajanslar var. Ya da biz e, medya satın alma şirketiyiz deseydik büyük şirketlere saygısızlık olurdu ve aralarında kaybolurduk. Bir differentiation, bir farklılık yaratmak lazımdı. Bu da pazarlamanın en önemli tool'larından bir tanesidir.
Evet.
En önemli şeylerinden bir tanesidir. Biz In and Out olarak orada farklılaşınca ve e, her türlü butik hizmeti verince ya biz aslında şuraya gelmek istedik. Ya bunu kim yapar, kim yapar, kim yapar, bunu In and Out yapar. Yani sıkıştıkları yerde arayacakları şey olduk. Mesela bir tane büyük müşterimiz, en büyük müşterilerimizden bir tanesi Covid döneminde çok ufak bütçeyle bize geldi.
Evet.
Yapar mısınız? Yaparız. Tabii ki yaparız. Hiç fark etmez. Bizim için bütçe değil, sizi almak çok önemli. Peki ama işte bütün mağazalar kapalı, perakende müşterisi. Bütün mağazalar kapalı, işte Tuzla'da bir depo, Be- Beylikdüzü'nde bir depo. Siz aldırabilir misiniz? Aldırırız. Ama işte bütün mağazalar kapalı, kimse de yok ya, evet.
Hı hı.
E, paketler misiniz? Paketleriz. Peki işte siz gönderir misiniz? Yani biz neredeyse bütçenin üstüne çıkıp hiçbir şey kazanmayıp bir de üste hani geçmiş olduk. Ama sonra e, müşteri her e, markasında, perakende, içindeki her perakende markasında bizimle çalışmaya başladı.
Evet.
Ve e, o dönem bir ortağım vardı benim. E, o dönem kendisi hiç istememişti. Buna bu iş mi yapılır falan diye. Ben ki olaya öyle bakmayacağız. Biz success oriented'ız. Başarı e, oryantasyonu yapacağız.
Hı hı.
Ve gerçekten o müşteriden ayrılan beyaz yakalarda başka müşterilerden sürekli beni aramaya başladılar.
Nasıl kendi, e, bir ağ oluştu, değil mi?
Aynen öyle. Benim aslında e, şeyde çok sevdiğim bir iş insanı vardır, kadın.
Evet.
E, Kanal D'nin falan e, satışını, reklam satışını falan yapardı senelerce. Onun mantığıdır bu. Her yere insan yerleştirirdi ki insanlar onunla çalışsın, ona bir loyalty, bir sadakat oluşsun diye. Aslında biz de öyle bir sadakat programı yaptık.
Evet.
Hep de söylüyoruz mesela ajansınız olabilir, kreatifte ihtiyacınız oldu, ajansa ulaşana kadar bizi arayın, biz tık tık yaparız her şeyi diye.
Ne kadar güzel yani, evet.
Ondan sonra biz aslında her şeyi hallediyoruz. Öyle de çok müşteri aldık.
Çok güzel. Devamı da zaten gelmiş hani, e, belki o an o küçük bütçeyle, e, kısıtlı bütçeyle gelindiğinde hayır istemiyoruz, bizim politikamız bu değil demiş olsaydınız devamı gelmeyecekti kesinlikle.
Evet. Yani şöyle anlatayım. Bir, bir, dediğim gibi işe insan alırken de ilk söylediğim şeylerden biri yalan. İkincisi de müşteriye asla hayır demeyeceksiniz. Bir tane doktor müşterimiz web sitesi istedi. Ee, okey yapalım. Hani onun web sitesi daha normal. Yazmaya bile gerek yok. Hazır sitelerden olacak falan.
Evet.
Da, bize dedim örnek verir misiniz? Yollar mısınız link? Apple'ın sitesini yollamış.
Böyle kaldım. Eda Hanım ne diyelim dediler. Yaparız deyin dedim. Çünkü o onun görselini istiyor. Tekniğini istemiyor.
Ama copy paste olmuyor mu yani?
Hayır hayır aynısını yapmadık tabii ama hani o öyle cafcaflı bir site istiyor ama ne istediğini de bilmiyor.
Ha, evet. Hı hı.
Okey yaparız deyin dedim.
Hımm.
Yani müşteriye hayır bizde hiç yok.
Bir nevi birazcık da danışmanlık gibi bir hizmet de vermiş oluyorsunuz.
Aynen, aynen.
Çünkü, eee, ne yapacağını bilmeyen insanlara siz, eee, o yaratıcılığını belki kullanamıyordur ama siz, eee, bütünüyle değerlendirip ortaya güzel bir hizmet çıkarıyorsunuz.
Aynen proje de üretiyoruz. Çok da keyifli oluyor.
Kesinlikle. Şöyle, emm, bir toparlamamız gerekirse, eee, öncelikle son cümleden önce en çok sizi motive eden şey nedir?
Tabii.
Bunu bir duyayım.
Başarı.
Başarı.
Başarı, evet.
Başarı. Ama başarı da motivasyonla alakalı. Birbirine hani tavuk yumurta misali değil mi?
Tabii.
Başarı motivasyon, motivasyon başarı.
Beni baş, yani bir şey yapamamak beni hasta edebilir.
Allah muhafaza. Yani bazen de insan bir şey olabilir.
O işin içinden çıkamamak beni hasta edebilir. Mutlaka çözmem lazım. Yani sizin de bir sıkıntınız varsa ya da bir işle ilgili bir şeyiniz varsa benim onu çözüyor olmam lazım.
Evet, sonuç odaklı ve başarıya muhakkak gitmesi gerekiyor.
Aynen. Sonuç, evet yani ben sabah gelirken de bankayla yani resmen tartıştım. kırk beş dakika bir E F T'nin akıbetini sorguluyorum. Kimse bana yardım etmiyor. Ya arkadaşım sonuç odaklı olun. Yani Eda Hanım şuna bakacağız, sizi arayacağız.
Evet.
Bitti.
Ya da olacak olmayacak bir şey söyleyin.
Yani olacak olmayacak aynen.
Hep bir cevap, evet.
Yani sonuç odaklı olmak, günümüzde vakit kaybetmemek.
<chuckles>
Bir de biraz önce hani şunu da söyleyeyim, e, geleneksel ve dijital pazarlamada Covid'den dolayı özellikle ve son yıllarda dijital pazarlama o kadar öne çıktı ki ikisini beraber yapmazsanız, kiminle çalışırsanız çalışın, başarıya ulaşmanız mümkün değil.
Evet.
Dijitalde mutlaka var olmak zorundasınız ve geleneksel pazarlamanın yüzde on gibi bir bütçesiyle. Hani hem bütçelerinizi azaltıyor, evet gelenekselde olmak zorundasınız, televizyonda olmak zorundasınız ama dijital pazarlamada ve özellikle sosyal medyada var olmazsanız günümüzde yok olursunuz.
Eee, kesinlikle, eee, teknolojinin de evet, teknolojinin de ilerlemesiyle birlikte, eee, her şeyimiz dijitale döndü zaten.
Bunu da altını çizmek isterim.
Şimdi Eda Hanımcığım gayet çok güzel sohbet ediyoruz. Akışta sohbetlerimiz devam ediyor. Eee, ancak sizi izleyen sevgili üniversite T V izleyicilerimiz ve özellikle gençlerimize tavsiyeleriniz var mı? Hani bu bölümü, eee, halk ilişkiler kökenlisiniz nihayetinde bir iletişimci olarak yani sizi nerelere götürmüş, bir şirket sahibi bile yapmış.
Evet.
Eee, onun için, eee, sevgili öğrencilerimize bir tavsiyeniz var mı?
Var tabii ki. Ben e, çok ders çalışan bir öğrenci hiçbir zaman olmadım. E, fakat e, dersi çok iyi dinlerdim. E, bu ilkokuldan beri böyleydi. Hatta aldığım bütün şikayetler de veli toplantılarında konuşuyor ama dersi dinliyor, yanındaki dersi dinleyemiyor <laughs> diyeydi. <laughs> Ben konuştuğum için. E, bu hep böyle geçti hayatım boyunca. Dersi iyi dinler, iyi not alırlarsa e, sınavdan bir gün önce bakmaları onlar için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Onlar yine çalışmak istiyorlarsa çalışsınlar.
E, akademik kariyer benim için önemli olmadı ama ailem için çok önemliydi. Onu da sağ olsun ablam benim <laughs> yerime gerçekleştirdi. E, ama çok e, tabii ki çok prestijli bir şey.
Görev dağılımı olmuş. <chuckles>
Yani ben ablam iletişim profesörü dediğimde gururla ya da rektördü benim ablam dediğimde gururla e, konuşuyorum.
Ne kadar güzel.
Ben onun adına gururlanıyorsam onu düşünemiyorum. Ama bunun bütün bunların yanında e, kendi işlerini kurmakta acele etmesinler. Mutlaka e, kendilerinden bir şey bulabilecekleri şirketlerde çalışsınlar ve e, hani kariyerime ben on sene burada devam edeceğim değil de hani tekrara girdiklerinde e, başka bir şey öğrenmeye baksınlar. Sürekli kendilerini geliştirmeye baksınlar. Mesela ben e, Covid döneminde İspanyolca e, mı geliştirdim.
Evet, dil çok önemli gerçekten.
Aynı zamanda da dijital marketing kursları alıyordum. Yani ben mesela kursa giriyorum, orada Zoom'dan devam ediyoruz falan. Öğrenciler var. Bana diyorlar ki sizin burada ne işiniz var? Diyorum ki yani sizin açınızla bunu görmeye geldim ben. Yani öğrenmenin yaşı yok.
Kesinlikle.
Kendine bir şey eklemenin yaşı yok. Kendini düzeltmenin, herkes yanlış yapabilir. Herkes yanlış şey düşünebilir. Ee, belki bu iş ve hep iki step sonrasını düşünsünler. Mesela biz şu anda, evet şu anda dijital pazarlama çok önde ama iki step sonra nereye varacağımızı o pastadan ilk payı alan biz olmak için aslında planlamak zorundayız.
Evet.
Şu anda da dünyayı takip ederek, yani bir kere dünya gündemini özellikle kendi konularıyla ilgili mutlaka takip etsinler.
Hı hı.
Ve benim için çok önemlidir. Ee, arkadaşlarıyla, iş arkadaşlarıyla ya da kendileri dünyayı ya da Türkiye'yi gezerek e, vizyonlarını geliştirsinler. Vizyon olmadan hiçbir şey olmaz ve o vizyon size işte çok şey katıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesin.
Gördüğünüz herhangi bir şey size bir kampanyada elli kişi öne geçirebiliyor, kampanya alabiliyorsunuz gibi.
Tabii ki. Tabii ki bakış açısı, vizyoner olmak gerçekten bunlar çok önemli. Ama ne yaparsa yapsınlar sevgiyle, ilgiyle ve dürüstçe yapsınlar.
Kesinlikle. Sevmedikleri hiçbir şey de yapmasınlar. Yani mecbur oldukları hiçbir şey yapmasınlar bence.
Kesinlikle. Evet. Yani işle meslek arasındaki o ayrımı çok iyi yapıyor olmak lazım.
Tabii, aynen öyle.
Kesinlikle.
Aynen. Severek yapsınlar.
Kesinlikle. Ee, Eda Hanım, ne iyi ettiniz de geldiniz. Gayet güzel tavsiyelerde de bulundunuz.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimize güzel, e, hem geleneksel hem de dijital pazarlama arasındaki farkı gayet ve beraberinde gitmesi gerektiğini gayet net bir şekilde anlattınız. Ağzınıza sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için. Çok keyifli bir stüdyonuz var.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kızlar çok tatlı, siz de öyle.
<chuckles> Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Belki başka bir program bile yapabiliriz.
İnşallah.
<chuckles> Daha konuşacak çok konumuz var çünkü.
İnşallah. Evet.
<chuckles> Teşekkürler tekrar.
Çok mersi.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.